Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz yumurta açılışını çekiyorum. Arkadaşlar bugün sürpriz yumurtamızı açacağız. İçinden bakalım hangi oyuncak çıkacak merak ediyorum. Sizler de merak ediyorsanız videoyu başından sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar, başlamadan önce abone olmayı unutmayın ve beğenme butonuna basmayı unutmayın. O zaman geçelim. Evet, açıyoruz. Şöyle paketini şöyle göstereyim ilk öncelikle. Açıyorum. Yumurtamızı çıkaralım. Paketimizin içinden böyle. Gördüğünüz gibi. Bakalım içinden hangi şey çıkacak, oyuncak çıkacak şöyle. Serçene şey yapayım arkadaşlar. Ah. Tamam, açtım. Çikolatalar. Evet. Şimdi oyuncağımızı çıkaracağız. Bakalım hangi oyuncak. Evet. Burada şöyle kağıdımız var. Oyuncağımız şöyle çıkartayım. Oyuncağımız arkadaşlar bu. Şöyle takalım. Gemi. Küçük bir gemi. Gördüğünüz gibi. Sizce yani o kadar da şey değil. Çirkin değil. O yüzden kırmızı ve sarı renginde karışık. Evet, oyuncağımız böyle. Şöyle biraz çikolata yiyeceğim. Evet. Çikolatanın tadı çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi artık videomu kapatıyorum. Sizler inşallah videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.